Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. E aman of slalom hep, hep, hep zikzak. Dost kalalım iyi hoşta, anlayamam endişelerini. Geceleri tek doz yutalım mı? Boş elveda klişelerini. Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. E aman of slalom hep, hep, hep zikzak. Sorun bende değil sendeymiş.
Milyon TV'den ekranların en havalı hava durumundan herkese kucak dolusu sevgiler. Havalar 1500 başlıyor.
İşte boş boş boş. La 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 la. Yalan pembesi beyazı sür boyan, kanadı da olsa tam melek, hadi tak oldun işte.
Marmara bölgesi Edirne 3 derece, gece eksi 4 derece bulutlu. İstanbul 10 derece, gece 5 derece bulutlu. Bursa 12 derece, gece 3 derece, güneşli bir gün sizlerle. Çanakkale 11 derece, gece 3 derece bulutlu. Sakarya 10 derece, gece 5 derece bulutlu.
Klişelerini nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. E aman of slalom hep, hep, hep zikzak. Sorun bende değil sendeymiş. Daha iyisine layıkmışım. Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de boş boş boş.
Ege bölgesi Muğla, ah güzel Muğla, yaz gelse de bir Muğla'ya gitsek. 16 derece, gece 4 derece yağmurlu. İzmir 12 derece, gece 1 derece, güneşli bir gün sizlerle. Afyon 5 derece, gece eksi 4 derece bulutlu. Kütahya 2 derece, gece eksi 7 derece bulutlu.
Yalan pembesi beyazı sür boyan, kanadı da olsa Tam melek, hadi tak oldun işte yine güzel insan. Nedir bu haller?
En sevdiğim bölgelerden birine geldik. Akdeniz bölgesi Antalya 16 derece, gece 5 derece bulutlu. Adana 19 derece, gece 6 derece bulutlu. Hatay 15 derece. Ah, şu Hatay yemeklerini bahsetmeden geçemiyorum. Muhteşem mezeleri, sevgiler Hatay'a. 15 derece, gece ise 4 derece bulutlu. Mersin 19 derece. Ah, annem sorup duruyordu <laughs> Mersin yok, Mersin yok diye. Artık Mersin'i de söylüyoruz. Mersin 19 derece, gece ise 10 derece bulutlu. Ve geldik benim bölgeme, İç Anadolu bölgesi. Konya 6 derece, gece ise eksi 4 derece yağmurlu. Ankara, ah canım Ankara'm, memleketim, 6 derece, gece ise eksi 5 derece parçalı bulutlu. Sivas 6 derece, gece ise eksi 2 derece sağanak yağmurla karışık kar geliyor. Eskişehir 7 derece, gece ise eksi 5 derece parçalı bulutlu.
Mı? Boş elveda klişelerini. Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. E aman of slalom hep, hep, hep zikzak.
Ve geldik Karadeniz bölgesine. Zonguldak 6 derece, gece 1 derece bulutlu. Samsun 11 derece, gece ise 0 derece güneşli bir gün sizlerle. Trabzon 11 derece, gece 7 derece sağanak yağmurlu. Artvin 3 derece, gece ise eksi 1 derece sağanak kar var.
Geceleri tek doz yutalım mı? Boş elveda klişelerini. Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. E aman of slalom hep, hep, hep zikzak. Sorun bende değil sendeymiş. Daha iyisine layıkmışım. Hangi kitaptan ezber bu? Miş Miş de muş muş muş.
Evet, soğuklara geldik. Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum eksi 2 derece, gece ise eksi 11 derece kar yağışlı. Van 5 derece, gece ise eksi 3 derece kar yağışlı. Tunceli 3 derece, gece ise eksi 2 derece parçalı bulutlu. Kars eksi 5 derece, gece ise eksi 11 derece kar yağışlı.
Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. Ananas hep. Hep mi zikzak? Aa, söyle içinden bana geçeni.
Güneydoğu Anadolu bölgesi Gaziantep 10 derece, gece 1 derece bulutlu. Diyarbakır 9 derece, gece 0 derece bulutlu. Siirt 9 derece, gece 4 derece bulutlu. Şanlıurfa 11 derece, gece 4 derece bulutlu.
İyisini değil de harbisini. Güzel adam olacağına böyle özel adam ol kal kalbimde.
Ekranların en havalı hava durumu Havalar 1500'ün sonuna geldik. Yarın yine saat 20'de görüşmek üzere. Herkese sevgiler, öpücükler gönderiyorum.
Hep hep zikzak. Sorun bende değil sendeymiş. Daha iyisine layıkmışım. Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de muş muş muş. La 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 la.